Çok sıkılıyorum ya, çok sıkılıyorum. Sürekli sıkılıyorum. Gürol, dışarı çıkalım mı?
Hadi ya.
Hamburger yiyelim.
Hadi hadi ya. Gol at. Gökçe önümden çıkar mısın? Şu anda maç izliyorum ya.
Ya sürekli maç izliyorsun, sürekli maç izliyorsun.
Of ya, yine kaçırdı ya. Bu adam neden oynayamıyor?
Ben de maçını bölerim, maçını bölerim, maçını böldüm senin.
Ya. Ya of. Ya zaten bitti maç ya. Ne oldu ya? Beni rahatsız ettin.
Ya of, çok sıkılıyorum diyorum, anlamıyor musun sen? Ne yapalım biliyor musun? Havuzda yüzelim, ne dersin?
Hayır. Bugün havuzda hiç yüzesim yok.
O zaman sinemaya gidelim, olmaz mı?
Bugün dışarıya çıkasım da yok. Sinema pek sarmaz beni. Çünkü sabahtan beri futbol izliyorum. Bir şey izlemekten çok sıkıldım.
Oo, Luna Park'a gidelim, oyun oynarız.
Ya anlamıyor musun? Ben dışarı çıkmak istemiyorum bugün. Evde oturup bilgisayarla oynayacağım.
O zaman ben de senin saçlarını çekeceğim, tamam mı? Saçlarını çekeceğim.
Aa!
Çok sıkılıyorum diyorum ya. Çok sıkılıyorum ya. Ne yapsam ben ya? Bahçeye mi çıksam, çiçek mi eksem? Ha? Buldum ki, buldum ki. Gürol buraya gel. Hemen beni takip et, hemen beni takip et. Elime sandık aldım.
Ne oldu ya Gökçe? O sandığın içinde ne var?
Gel. Bu sandığın içinde inanılmaz bir şey var. Gel buraya ve içini aç.
Vay canına, bunlar küçülme aleti.
Ve kürek. Hadi Kerem komiserin evine gidelim ve onu trolleyelim. Ne dersin? Ne olursun, ne olursun. Çok sıkılıyorum, çok sıkılıyorum.
İşte bu güzel bir fikir gerçekten. <laughs> Hadi gidip onu trolleyelim.
Yaşasın. Oley oley oley. Tamamdır o zaman kapıyı aç bana. Ellerim dolu.
Tamam, hadi gel bakalım. Ben şöyle kapıyı kapattım geri. Kerem komiserin evi neredeydi? Ha, şu karakolun arkasındaki ev galiba.
Hemen şu karakolun arkasındaki eve. Evet evet, şehrin çıkışında. Var ya, onu efsane trolleyeceğiz Gürol. Ne diyorsun? Trollerde ne yapsak? Dur dur, hemen arkadaşlarıma sorayım. Arkadaşlar hadi bakalım Kerem komiserin evine gidiyoruz. Nasıl troller yapalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tamamdır, şöyle gidelim. Gürol, tink sesi geldi. Telefonuna bak, ne yazmışlar?
Şöyle bakıyorum. Bir dakika, telefonumu cebimde çıkartamadım. Çıkarttım. Ne yazmışlar? Onun yemeğine acı biber koyabilirsiniz yazmışlar.
Tamamdır. Gökçe abla onun yemeğine acı biber koyabilirsin. Evet öyle yazmışlar.
Bir tane daha gel mesaj.
Tamam. Aa, bir tane daha mı geldi? Diğer yorum ne?
Diğer üründe şunu söylüyor. Başına aşağıya çiş dökün. <laughs> Bu çok eğlenceli olur.
Aa, işte bu çok iyi. Tamam tamam, hadi başından aşağı biz de çiş dökeriz.
Nereye gidiyorsun?
Neredeydi bunun evi? Aa, kafam karıştı.
Buradaydı, buradaydı. Bak.
İşte geldik evine. Şuna baksana.
Gökçe orada şu anda bak. İçeride oturuyor.
Aa, bakayım bakayım bakayım. Aa evet, içeride uyuyakalmış televizyonun karşısında. O zaman sandığı şöyle koyuyorum. Gürol hemen malzemelerini al ve küreği al. Tabii ki de sen kazacaksın. Ben hiç uğraşamam.
Tamam, ben kazarım. Bu alet ne işe yarıyor? Takalım sırtım. Oo, havada uçabiliyorum.
Dur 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 dur. Saçmalama, yavaş tak onu. Jetpack bir, bunun sayesinde havaya gidip uçabiliyorsun, tamam mı? Ama dikkatli olmak gerekiyor. Gürol, bu jetpack sayesinde dilediğince uçabilirsin, anladın mı bakalım?
Anladım. Küçülme aletiyle küçülsene bakalım bir.
Tamamdır, o zaman hazırsan hoppala küçüldüm.
Aa Gökçe nereye gittin?
Aa, dur dur dur, zıplayıp durma. Hey dur dedim sana, beni izleyeceksin. Dur zıplama.
Ha, seni gördüm, işte buradasın.
Evet hadi sıra sende, küçül bakalım.
Tamam, şimdi ben de küçülüyorum. Oba! Woo! Küçüldüm.
İşte bu, tamamdır. Artık buradan kazmaya başlayabiliriz Gürol. Hadi bakalım, eline vermiş olduğum küçük kürekle kazmaya başlasın, iyi edersin.
Tamam, şimdi böyle kazıyorum. Bence bu kadar gayet yeterli bir tünel. Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar içeri bir fare gibi gireceğiz. Böyle bir sinek, bir karınca gibi. <laughs> Ve biz asla fark edemeyecek. Hadi bakalım, yorumlarda daha fazla troll yazın. Çok fazla trolleyelim onu. Şöyle tamamdır bakalım. Çok az kaldı Gürol. Hadi devam et.
Aa, çok yoruldum Gökçe ben buraya kazmaktan ya.
Ya tamam, bir şey olmaz, çok az kaldı diyorum, az sonra neredeyse trollümüze ulaşacağız. 1, 2, hu ve 3. Gürol gördün mü? Girdik işte.
Evet, şu anda Kerem komiserin uğurlamasını duyuyoruz.
Evet.
Aa.
Aa, şuna bak şuna.
Oha.
Şimdi şuna şöyle bir tane vurayım da görsün o gününü. 1, 2, 3. Pat pat pat.
Aa, bu da ne? Aa, kafam acıdı. Aa, böcek ısırdı kafamı galiba. Oy, çok acıdı kafam ya. Kafam şişti.
<laughs>
<laughs> Gürol, onu ilk baştaki trollümüzü yaptık. Acaba şimdi ne yapsak? Aa, burada bir hamburger var Gürol. Kendine hamburger hazırlamış. Aa, yorumlarda denildiği gibi acı biber koyalım. Ha, ne diyorsun? Ama acı biber nerede? Aa,
Gerçekten de çok lezzetli Gökçe, hamburgerin tadına bakmalısın.
ya bakayım ama bu hamburger gerçekten de lezzetli. En iyi yerden sipariş vermiş. Tamam tamam.
Gerçekten de en iyi yerden sipariş vermiş.
Dur, bitireceksin şimdi hamburgeri.
Çok lezzetli. Birazcık da patates yiyeceğim.
Ya Gürol saçmalama, dur bakalım. Çok fazla yersen acı biber dökecek bir hamburgerimiz kalmayabilir. Bu dolapların hepsi boş. O zaman bir de buzdolabına bakayım. Şöyle açalım bakalım dolabın kapağını. Neler çıkacak bakalım şöyle. Ah evet, işte bu Gürol, acı biberi buldum. Şimdi artık acı biber atabiliriz.
Buldun mu?
Evet evet, şimdi buraya gel bana. Şöyle atıyoruz bakalım. Her taraf acı biber olsun. Her taraf acı biber olsun.
Aa, bol bol koy Gökçe, iyice ağzı yansın Kerem komiserin.
Dur dur koyuyorum işte, her tarafa koydum. Tamam bakalım Gürol ya, biraz daha koyayım mı acaba yoksa çok mu abarttım şöyle? Biraz daha koyayım ya, biraz daha biraz daha biraz daha.
Bence bütün hepsini koyabilirsin Gökçe. Hiç abartmana gerek yok. Koy koy, hepsini koy.
Koydum, bitti. Çok fazla koydum acı biber. Tam 64 tane acı biber koydum içine. Uf ya, kokusu bile acı.
Oo.
Ay, karnım gerçekten de çok kazındı. Şu hamburger hazırlamıştım.
Olamaz.
Gideyim hamburgerimi yiyeyim.
Gökçe buraya gel, bizi görecek yoksa görecek.
Gürol saklan saklan. Tamam tamam, şu tatlıların arkasına saklan. Şöyle bakalım ne yapıyor.
Nam nam nam. Gerçekten de çok lezzetli bir hamburger bu. Nam nam. Ne?
Hı?
Aa, yanıyorum. Bu hamburger neden bu kadar acı?
<laughs> Gürol şuna bak, ağzı çok kötü yandı.
Aa!
Ay biraz fazla mı abarttık acıyı acaba? Aa, nereye gidiyor?
Galiba birazcık fazla abartmış olabiliriz.
Ağzıma su tutacağım.
Aa, duşa gitti.
Aa, yukarı gitti.
Ağzına su tutacak. <gasps> Aklıma bir fikir geldi. Gürol al bakalım şu boş kovayı. Al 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 al.
Ne yapacağım bunu ya? Neden bana boş kova verdin? Yoksa bana kova demeye mi çalışıyorsun?
Ya sus akılsız. İçine işe onun.
Ne? İçine mi işeyim? Çişim mi yapacağım bunun içine ben?
Çişini yap, çişini yap hadi. Sonra da gidip onu Kerem komiserin kafasından aşağı dökeceğiz. Nasıl fikir?
İyi, tamam ama bakma.
Tamam döndüm arkamı.
Oo, oh tamam oldu.
Ver bakalım. Ya da verme verme. Yok ya istemiyorum. Sen tut o kovayı. Heh, tamam.
Of ya, iyi tamam aldım elime.
Ya şimdi yanlışlıkla elime değer falan. Aman Allah korusun. <laughs> Neyse hadi gel bakalım benimle yukarı çıkacağız. Aa, merdivenlere dikkat et. Kafamı çarptım. Çok sertler. Tamamdır.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Bizim boyumuz şu anda çok küçük Gökçe.
Evet çok küçük ama bilmiyorum nerede olduğunu.
Nerede bu?
Kesin burası. Burası değilmiş. Tamam o zaman burası.
Aa, sonunda yani var ya. Ağzım yanıyor, halen yanıyor ama ağzım.
Gürol ses buradan geliyor anladığım kadarıyla.
Gökçe buradan.
Tamam. Ha bir bakalım. <gasps> Aa orada duş alıyor baksana.
Ağzım yanıyor.
<laughs> Gökçe, o zaman artık çiş kovasını dökeyim mi?
Tamam. Tabii ki dök, tabii ki dök. Kafasından aşağı dök hem de. Hadi bakalım sana güveniyorum.
Tamam, şöyle tam da kafasına gelecek şekilde koydum.
Aa, olamaz çok kötü.
Aa, boru patladı. Üstüm başım her yerim çiş oldu. Kanalizasyon borusu patladı.
Aa şuna bak. Gürol benimle gel, benimle gel hemen. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunun kıyafet dolabını aşağı atacağız. Ve böylece ne olacak biliyor musun? Artık sonsuza kadar çişli gezecek. <laughs> Şöyle hadi bakalım.
<laughs> Ama boyumuzu büyütmemiz lazım.
Evet. Bu kadar büyük dolabı alıp taşımam imkansız. O zaman şöyle yere gideyim ve tekrardan büyüyeyim. İşte kendi boyutuma geldim. Tamam bakalım. Şimdi bunu alıyorum. Bu kıyafetlerini de alıyorum. İşte bu.
Ben de camları kırıyorum. Tamamdır.
Tamamdır Gürol. O zaman hazırsan şöyle dolaba atıyorum. 1 ve 2 attım.
Ay Kerem komiser var ya, üstü başı çişi gezecek Gökçe.
Ay üstümü gidip değiştireyim bari.
Aa, Kerem komiser geliyor, küçül.
Ah geliyor. Hemen küçül, hemen küçül. Aa, şöyle küçüldüm. Tamam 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 tamam. Ah, az
Gökçe buraya gel.
Ah, ne?
kalsın yakalanıyorduk.
Kıyafetlerim nerede benim? Aha, bir dakika, hırsız girmiş evime. Olamaz, evime camdan hırsız girmiş.
Aa, tamam tamam bekle bekle.
Gökçe onu aşağıya atacağım. İzle beni.
Şöyle ben de vurayım, ben de vurayım. İt hadi onu, it hadi.
Aa, hayır, ayağım çok kötü acıdı. Ayağım kaydı.
<laughs> İşte bu.
<laughs> Aa, olamaz beni görecek. Aa, ayağa kaydığını zannediyor. Ayağı çok acıyormuş. Şuna baksana. Ay, herkes şimdi onunla çiş kokuyor diye dalga geçecek.
Kerem komiseri trollemece. Kerem komiseri trollemece. Oh, şu an çok keyif alıyorum.
Kerem komiseri trollemece. Kerem komiseri trollemece. Aa, ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum.
Aa, Gökçe nerede bu?
Aa, Kerem komiser leş gibi çiş kokuyorsun.
Ha?
Ne diyorsun be? Sus, seni tutuklarım, tamam mı?
Kerem komiser, sen galiba bir aydır duş almıyorsun. Bu koku da ne dostum? Çok kötü kokuyorsun.
Ya kardeşim benimle konuşmayın. Gidin başımdan. Eve girmem lazım.
Aa Gürol eve tekrar geri geldi.
<laughs> Dalga geçiyor.
Herkes dalga geçti. Bu da herkesi tutuklarım diye tehdit ediyor. <laughs> Neyse hadi gel bakalım şöyle aşağı inelim bakalım neler yapıyor.
Gidelim aşağıya doğru.
Şöyle inelim bakalım aşağı neler yapıyor. Aa, orada tekrardan televizyon izliyor. Gürol ben bu kadar troll bana yetmez. Şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Dışarı çıkacağız ve sonra ona bir tuzak hazırlayacağız. Ve sonra eve tekrardan geri gireceğiz. Ona osuruk bombası atacağız. Dışarı çıktığındaysa tuzağımıza düşecek.
Aa evet, çok güzel bir fikir. Ben de zaten osuruk bombası vardı. Ben herkese osuruk bombası atmayı çok severim.
İşte bu tamamdır ama osuruk bombasını daha şimdi atmayacağız. Çık bakalım deliğimizden, fare deliğimizden çıktık. Şimdi artık büyüyebilirsin.
Evet.
Büyü bakalım.
Hop büyüdüm.
Tamam ama camdan seni görmesin. Dikkatli ol. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Tuzağı hazırlamaya başlayacağız. Sen de kürek olacaktı.
Tamam.
Hadi bakalım kürekle birlikte burayı kazalım.
Al.
Tamam ver bakalım.
Sen kaz Gökçe. Diğer işleri ben yaparım.
Tamamdır. Ben kazma işlemini yapıyorum o zaman. Şöyle şurayı yapalım, şurayı yapalım, şurayı yapalım ve burayı ve sonra tamam da tam da burayı. Oldu mu Gürol? Derinlik yeterli mi sence?
Bir tık daha derin yaparsan çok güzel olur. Çünkü üstüne sahte çimen bloğu koyacağım.
Tamam o zaman bu kadar bence gayet yeterli. Hatta bayağı derin oldu Gürol. Buradan çıkamaz.
Bence de buradan imkansız çıkması. Aa, bir de şöyle elime sahte taş bloğu alayım o zaman ben. Ne diyorsun?
Aa, tamam gayet akıllı fikir. Tamam hadi bakalım koy bakalım buraya tuzağı.
Ben şunu şöyle koyalım. Hiç fikri zaten fark edilmiyor. Bak izle şimdi beni Gökçe. Aa!
Aa evet düştün.
Düştüm.
Aa, bebek.
Ah, ama uçma aleti var, çıkabilirim.
Ben de düşeyim. Aa evet gerçekten de belli olmuyor. O zaman ben de çıktım jetpack sayesinde de geri girdim. Tamam Gürol bence tuzağımız hazır. Ne diyorsun?
Aynen öyle. Hadi artık küçülelim mi? Onu osuruk bombası atalım. Bir dakika. Bir tanesini sen al, bir tanesi bende kalsın.
Tamamdır teşekkür ederim. O zaman ben tekrardan küçülmeye başlıyorum. 1, 2 ve 3. İşte bu küçüldüm. <laughs> Tamamdır.
Hadi gidelim.
Artık girebiliriz ama önce kafasına tekrardan bir tane vurayım ya. Kerem komiserin kafasına vurmak çok hoşuma gidiyor. <laughs>
<laughs> Gel Toş Kerem komiser.
Tamam şimdi şöyle bu sefer ensesinden vuracağım. 1, 2 ve 3.
Aa, lan yine böcek ısırdı beni.
<laughs>
Tamam Gürol şimdi tam zamanı artık atabiliriz. Hoppa attım tamam bakalım.
Ben de atıyorum, ben de atıyorum. Hop, ben de attım.
Aa, hayır olamaz. Bu koku da ne? <laughs> Evim osuruk kokuyor.
<clears throat> Gürol bu gerçekten çok kötü kokuyor.
Aa, nefes alamıyorum, dışarı çıkmam lazım.
Aa tuzağımıza da düştü.
Aa!
<laughs> Gürol işte bu baksana başardık.
İşlem başarılı. Gökçe, Gökçe.
Aa, efendim.
Ya gel bir kez daha çiş yapayım ben kovayı. Ne diyorsun? Bu sefer üstüne dökelim bunun.
Aa, tamam çok mantıklı ama artık bence büyüyebiliriz. Ben büyüdüm.
Tamam, ben de büyüdüm. Şöyle çişimi yapayım.
Dur dur arkamı döneyim.
Oh, yaptım yaptım.
Tamam ver bakalım, bu sefer ben dökeyim.
Tamam o zaman ben de kıracağım. Hazır mısın?
Hazırım ben, hadi bakalım.
1, 2, 3. Kerem komiser.
Merhaba merhaba.
Aa, ne yapıyorsunuz siz Gökçe Gürol? Aa, üstüm başım çiş oldu.
Trollendin trollendin.
Bir dakika. Beni trolleyen sizsiniz. Sizi hapishaneye atacağım. Gelin buraya.
Ay.
Kerem komiser saçmalama, ne hapishanesi? Delirme. Aa, delirme tamam mı?
Ben zaten çoktan delirdim.
Ah, silahı var.
Elinizi havaya kaldırın. Bir komiseri trollemek neymiş size göstereceğim hapishaneye. Hadi yürü yürü.
Olamaz Gürol.
Aa.
Bu sefer kaçacak yerimiz de yok. Hapishaneye gireceğiz galiba.
Senin yüzünden Gökçe ya. Sen trolleyelim dedim. Bir türlü canım sıkılıyor, canım sıkılıyor. Al işte hapishanede bitti sonumuz.
Niye? Trollerken sen de öyle demiyordun ama gayet eğleniyor gözüküyordun. Allah seni kahretmesin.
Susun hadi yürü yürü.
Of.
Hapishaneye, doğruca hapishaneye ineceksiniz. Beni trollemek neymiş göreceksiniz.
Olamaz ya.
Hadi komiserim.
Aa, tamam iniyoruz.
Şunları hapishaneye indiriyorum.
Tamamdır Kerem, sıkıntı yok.
Aa, olamaz.
Hadi.
Ben gelmesem Kerem komiser, şöyle yapalım. Sen de beni trolle ödeşelim.
Hadi hadi gir.
Aa, tamam tamam kızma.
Aa, olamaz.
Of ya.
Aa.
Senin şöyle kapını kapatayım. Sen de güle güle ol bakalım şöyle. Hadi içeri.
Of ya. Of.
Alın size troll. Bir gün boyunca burada kalın da aklınız başınıza gelsin.
Ya saçmalama Kerem komiser, gitme.
Hadi ben kaçıyorum.
Allah senin cezanı vermesin ya, ne yapacağız şimdi?
Ya hep senin yüzünden Gökçe ya.
Aman benim yüzüm sense benim yüzümden. Allah Allah, sanki kıramayacağım. Demir kazmam var. Akılsız, önce bir kontrol etsin.
Aa. Gökçe beni de çıkar, beni de.
<laughs> Tamam çıkartıyorum şöyle. Artık eve kaçabiliriz.
Ya Kerem komiser ya.
<laughs>
Hadi gel küçülüp kaçalım Gökçe buradan da.
Aa tamam küçülelim o zaman. Şöyle küçülme aletlerini giy bakalım.
Tamam.
İşte bu.
Ben küçüldüm. Hadi gel.
Tamam geliyorum şöyle sessizce kaçalım ama tamam mı? Sakın kimseye belli etme kendini.
Tamam tamam. Gel. Gökçe burada Kerem komiserin arkadaşı Ahmet abi var. Dur ben buradan tünel açıp açalım bence. Kapıyı açma.
Aa, tünel mi? Aa, tamam o zaman sessizce aç tüneli, artık kaçmamız gerekiyor. Neyse canım alem, Gürol da tüneli kazmaya devam ederken bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Kerem komiseri trolledik. Kerem komiser de bizi hapishaneye attı. Ama üstümüzü kontrol etmediği için biz çıkmayı başardık. Ha bu arada yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepsini teker teker okuyorum arkadaşlar. Hiçbirisini aksatmıyorum. Sizin yorumlarınız sayesinde de çok iyi bir trolleme oldu. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi, hem de sağda ve solda da iki tane video var. Hadi bakalım onları da tıklamayı unutmayın.
Tüneli açtım.
Yaşasın, artık özgürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.